Merhaba, ben ve muavinim Se- Semiramis bugün karlı bir havada bir yolculuk yapacağız. Yani yolculuğumuz biraz klasik. Ee, Tekirdağ yolculuğu. Oyundaki zaten stabil yolculuklardan bir tanesi. Pardon, önce bir yolcuları alacak. Az, <clears throat> konuşamadım. Az daha yolcuları unutuyorduk. Az daha yolcuları unutuyorduk. Hemen yolcularımızı alalım. Ee, online oyunu oynamaya çalıştım bugün birkaç defa. Ama sürekli e, bir kasma oluyordu. Yani bir sorun var sanırım. Sorun olduğu için ben de normal klasik otobüs yolculuğu yapayım dedim. Yolcularımız da bizi bekliyor. Üniversite yolcuları. on beş tatil bitti. Üniversiteye gidiyorlar. Ee,
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
kapılarımızı açalım, yolcularımızı alalım. Onları daha fazla üniversitelerinden, eğitim yuvalarından ayrı bırakmayalım, değil mi?
Zoox Games iyi yolculuklar.
Çünkü onlar ne yapacaklar? Bak ne yakışıklı, ne akıllı öğrenciler. Gidip okuyup büyük adam olacaklar. Ülkeye faydalı olacaklar, değil mi? Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yüzde yüz. Ve Van Çölü Turizm'de eğitime hizmet ediyor. Evet, üniversite öğrencilerimiz bizim ve yani övecek söz bulamıyorum. Bakın dikkat ederseniz konuşamıyorum şu an.
Rota oluşturuldu.
Övecek söz bulamıyorum. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Üniversiteye gidip karı kız peşinde koşmuyorlar. Onlar gidip okuyup ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine yükseltmeye çalışıyorlar. Ve biz de, yani ben de otobüs şoförü ve muavinim Semiramis'le birlikte onları hızlı bir şekilde uçurarak şöyle üniversitelerine kavuşturacağız. Bakın böyle şöyle uça uça gideceğiz.
Rota oluşturuldu.
Bak kaza bile yaptık. Semiramis, Allah senin cezanı versin. Bagajı açık mı unuttun? Al. Lan onu da ben yapayım. Nasıl bir muavinsin anasını satayım. Tüh. Neyse, Semiramis'e kızmayalım. Ko- Tekirdağ'dan çıktık. Kocaeli'ye doğru gidiyoruz. Bir kar yağışı var. Kış geldi. Hava buz gibi. Klimayı açmayacak mısın? Tabii ki de açıyorum diyorum. O yolculara kızamıyorum. Çünkü para veriyorlar. Sana verelim, yansınlar. Ateş olsunlar. Önümüzde polis var. Polise çarpmamam lazım. Ceza yersem. Al. Az daha çarpıyordum. Ama polis de yolun ortasında ani fren yapıyor. Bak böyle olmaz ki.
Evet. Ee, şu an yazın art-, aslında şu an videoyu çektiğim bu tarih Eylül arkadaşlar. Eylül tarihinde video çekiyorum. Ee, kar yağıyor. Ee, kışı özledik mi acaba bilmiyorum. Kara kış. Böyle soğuk memleketlerde genelde insanlar kışı çok özlemezler ya da özleyen de aşırı özler. Çünkü soğuğa alışkın bir insan soğuğu ekstra sever. Bir Antalya, bir İzmir, ne bileyim bir Marmaris'teki insanlar için zaten kar çok fazla yani ha-, görülen bir şey değil zaten oralarda. Ama Doğu, Güneydoğu, Güney, <laughs> Güneydoğu, Orta Doğu, Orta Doğu bataklığı mesela oralarda kar yağışı görülüyor. Şu an bir iki yüz elli beş kilometrelik bir yolumuz var. İnternete giremiyorum. İnternet yok mu? Maalesef yok. Ee, yani internet, ben bilmiyorum, otobüs yolculuğu yaptım bir sürü. Eskiden tablet vardı. Hani önümüzde film falan açıp izliyorduk. Son zamanlarda tabletler bile bozulmuş. Bir film bile izleyemiyoruz. Ne interneti? Bak internet dedi. Beni T T Net'e sinirlendim. Hatta Alfanet'e sinirlendim. Kaza yaptım. İnternetim arkadaşlar bu arada Şok'un interneti. Şok'tan almıştım bunu. Yani normalde T-, T T Net'in interneti ama ilginç bir şekilde ben Şok'tan alıp Alfanet diye bir yerden kullanıyorum. Hani, e, daha az para ödemek için yaptım bunu tabii ki. Ama performansı hakkında bir şey söyleyemiyorum maalesef. Çünkü bazen gerçekten kasma ve donmalar oluyor. Ee, uzun süredir de T T Net kullanmadığım için bir karşılaştırma, kıyaslama yapamam. Tabii ki T T Net hani daha iyi olması lazım. Çünkü bu internet bile T T Net yani. T T Net altyapısını kullanıyoruz. Uf, çok hızlı girdim. Yolcular haklı vallahi, yolcular. Bilseydim durmazdım ha. Neyse. Köprü, köprüden kaçan motosikletler gibi.
Çayınızı, çorbanızı alın. Kemerlerinizi bağlayın. Üniversite yolcularımızı, üniversite öğrencilerimizi e, üniversitesine, üniversitelerine götürüyoruz. Yani ben buradan Kocaeli'ye götürüyorum. E, artık onlar nereye gider ben bilmiyorum yani. Oraya kadar da takip edemem yani. Anne, annesi, anneleri değilim, babaları değilim yani. Bana ne anasını satayım. Götürür bırakır gelirim. Neyse, mesele o da değil ama ona da girmiş olduk. Yolumuzda devam ediyoruz. Kar yağıyor. Güzel bir kar yağışı var. Silecekleri niye açmıyorum ben? Sileceklere yapışmadığı için herhalde. Şey pardon, cama yapışmadığı için silecekleri açmıyorum ama hani adettendir, açalım. Siz hiç kışın ortasında Erzurum'a yolculuk yaptınız mı? Yaptıysanız şu manzaranın gerçeğini, hatta daha yoğun halini görebilirsiniz. Çok çok daha şanslıysanız yolda bile kalabilirsiniz yani. Onun için de birazcık daha şanslı olmanız lazım. Evet, buradan sağa döneceğiz. Son dakikada bir ani bir dönüş yaptım. Evet, hızlı bir şekilde döndük ama kurtardık. Ne oldu? yüz kırk yedi kilometremiz kalmış daha. Sen arkan nerede? Sen arkan nerede kız? Kız tır. Yanlış anlaşılma olmasın, arkan nerede derken tırı kastettik. Yani tırın dam, e, arkasına takılan ne deniyordu ya? Bak ismini unuttum onun. Neyse, yorumlarda siz belirtirsiniz zaten. Köprüden geçiyoruz. İstanbul üzerinden Kocaeli'ye doğru gideceğiz. Şu an köprüde bile kar yağıyor. Nerede o eski İstanbul dedirten, dedirten bir manzara. Eski İstanbul'a da böyle karlar yağıyormuş. Haberlerden görmüştüm. Eski haberlerde incelemiştim bir ara. Hani bayağı bir kar yağdığı dönemler olmuş hani. Ama şu an çok fazla kar yağmıyor sanırım İstanbul'a. İstanbullu takipçilerimiz alta yoruma döşesinler. Kar yağıyor mu yağmıyor mu İstanbul'a? Stadyumun yanından geçiyoruz. Durmak yok, yola devam demiş.
İstanbul'a geldikse Kocaeli'ye az kaldı. Kocaeli'ye doğru yolculuğa devam ederken şöyle biraz daha sağa yanaşayım. Karı izleye izleye. Karıları değil, karı izleye izleye gidelim arkadaşlar. Sakın ha gözünüz sağa sola dönmesin. Hmm, kızarım. Hmm. Güzel kar yağıyor. Hmm, yani oyunda ilk defa böyle bir şeye denk geldim. Şans oldu gerçekten. Güzel oldu. Farklı bir deneyim oldu bizim için. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Az bir kilometremiz kaldı. Yolculuğumuz bitmek üzere. Ee, güzel bir yolculuktu. Ben beğendim şahsen. Birazcık daha para birikirse yeni bir e, otobüs almayı düşünüyorum. Daha güzel, daha konforlu, yolcuların şikayet etmeyeceği, bana kızmayacağı bir otobüs almak istiyorum.
Sağdan çıkın.
Yerler kaygan, yapacak bir şey yok. Yerler gerçekten kaygan. İp Man filminde diyor ya, diyor, diyor ki yer gerçekten kaygan usta. Yani bu espriyi e, filmi izleyenler anlar. Onun dışındaki kişiler anlayamaz. O yüzden e, bana hani demeyin ne diyor Van Çölü Turizm'in kaptanı ne söylüyor, ne kendi kendine gevezelik yapıyor. Dolmuş şoförleri gibi oldum gerçekten ama hani filmi izlerseniz anlarsınız. Hani İp Man orada ustalarla falan kapışıyor. Hangi kaçıncı İp Man'da bilmiyorum. Yeni bir şehre gidiyordu. Orada ustalarla yeni bir hani yeni şehre gittiği için oranın da kendine göre kuralları var. Okul açabilmesi için diğer ustalarla duello yapması gerekiyor. İp Usta da tabii ki İp Usta geri durur mu? Yılların e, ustası yani hani Nuri Suyu'nun ustası. O da çıkıyor tabii duelloya, yeniyor. Bir iki tanesini yeniyor. Bir tane usta fena dayak yiyor hani gerçekten dayak yiyor. İnerken de diyor ki hani bir, bir masa gibi bir şeyin üstünde kavga ediyorlar. Diyor ki çok cilalamışlar, hani çok kaygan bu. Diğer arkadaşına da diğer arkadaşına da hani bunu söylüyor. Arkadaşı da duello o da çıkacak. İkinci sırada o da çıkıyor. Ona diyor ki usta bak diyor, yer gerçekten çok kaygan. <laughs> Umarım fıkrasına gülünmeyen adam olmam. Bizim yollar da biraz böyle kaygan. Biraz saçma bir espri oldu. Biliyorum, farkındayım.
Varış noktasına ulaştınız.
Lütfen kusura bakmayın. Hastayım, biraz grip oldum. Antibiyotin etkileri olabilir, bilmiyorum.
İpusta diyor yer gerçekten çok kaygan. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz sona geldi. Yer gerçekten çok kaygandı. Kar yağıyordu. Son anda biz ikram vermiş miydik arkadaşlara? Neyse, yolcuları bırakalım önce bir. Güle güle. Tekrar görüşmek üzere. Yolculuk bitti. Anonsumuzu da yaptıracaktık ama neyse, boşver. Onlar anlamıştır yolculuğun bittiğini. Üniversite öğrencileri ya. Bakalım, başarımız biraz düşük olabilir. Of, reklam çıktı ya.
Sektöründe tek seferde yapacağım.
Bunları kapatalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir yolculuktu. Bir sonraki yolculukta tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.